Kolay gelsin.
Alkışlarla Sayın Valimize.
Kolay gelsin. Hayırlı olsun. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Sayın Valimiz. Hoş geldiniz. Çiftlikte yapmış olduğunuz hizmetler yıllarca bahsedilecektir.
Hızır ile İlyas Aleyhisselam'ın buluştuğu Hıdırellez gününde lokmamızla, nefeslerimizle, sazımız, sözümüz ve muhabbetimizle bu yılda siz değerli misafirlerimizle bir aradayız.
Korganımızın medarı iftiharı, Korganlı hemşerimiz, Ordu Valimiz Sayın Tuncay Sonel, hoş geldiniz. Burada beton yolların yapılmasında değerli valimiz sonuna kadar destek veriyor. Kıymetli muhtarımızla beraber gittiğimizde her seferinde çiftlikle ilgili 3 cemevimizin, hem Canlar Cemevimizin, hem Eğrimeşe'nin, hem burada merkezdeki cemevlerimize çok ciddi katkısı oldu kıymetli valimizin. Kıymetli kaymakamımızla beraber ne zaman gittiysek ne gerekiyorsa yapın dedi. Biz de elimizden geldiği sürece imkanlar dahilinde en güzelini yapmaya devam ediyoruz.
Korganımızın, çiftliğimizin, çamımızın kıymetli hemşehrileri, ekranları başında bizleri izleyen çok kıymetli Ordulu hemşehrilerimiz. Sizleri bugün Korgan Çiftlik Hıdırellez Festival ve Bahar Etkinlikleri kapsamında sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Uzaktan ve yakından gelen tüm konuklara hoş geldiniz diyorum. Valiliğimiz, Büyükşehir Belediye'miz, devletimizin kurumları, bütün vatandaşlarımıza kapı sonuna kadar açık olduğunu ifade etmiştik. Çok şükür o doğrultuda devletimizin şefkatini, sıcaklığını, güler yüzünü en ücra köşedeki yetim öksüz evladımıza, engel olan vatandaşımıza, şehit ailelerimize, gazilerimize, yaşlılarımıza, yöre insanımıza göstermeye gayret ediyoruz. Yine İçişleri Bakanlığımızın ve Kültür Turizm Bakanlığımızın koordinasyonuyla, Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla bizim 19 ilçemizin 9 ilçesinde cemevlerimiz var. 69 cemevimize hiçbir ayrım yapmadan katkı yaptık. Hayırlı uğurlu olsun. Camimize de katkı yapıyoruz, cemevimize de katkı yapıyoruz. Bugün çiftlikteyiz. Cemevimizin eksiği varsa muhtarım, ona da hemen katkı yapıyoruz. Çiftlikte kullanılmak üzere beton yol desteği veriyoruz. Ya buraya gelmişken bir şeyler de verelim, boş gitmeyelim.
Memleketimiz güzel, ülkemiz güzel, şenliğin çiftliğimize, Korgan'ımıza, ordumuza, ülkemize, sizlere güzeller getirmesini temenni ediyorum. Başımızın üstünde yeriniz var. Allah'a emanet olun.
Deryanın vilayetinde bu ayrılık bize zulüm getirir. Mavilim her geliyor mavilim.